Merhaba sevgili arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Mahmut. Bugün sizlere Windows 10 üzerinden Windows 11'e yükseltmenin yeni bir yöntemini göstereceğim. Bu yükseltme yöntemi desteklenmeyen cihazlarda ve desteklenmeyen donanımlarda etkili olacak. Yani cihazınız Windows 11'i desteklemiyorsa bile yükseltebileceksiniz. Tekrar söylüyorum, desteklenmeyen cihazlarda ve donanımlarda bu yükseltmeyi yapacağım. Yeni bir yöntem buldum. Windows 11'e yükselteceğiz. Bunu Windows 10 üzerinden yapacağım. Öncelikle bir tane medya dosyası indirmemiz gerekiyor. Windows 11 medyasını. Ben bir tane indirdim örnek olsun diye. Siz de indirin isterseniz. Bilmeyen arkadaşlarınız için şöyle yapmak istiyorum. Chrome tarayıcısını açıyorum. Şuradan benim bayağı bir yerimlerim var. Buraları karıştırmadan şuradan misafir modunu açıyorum. Şuradan Windows 11 ISO yazıyorum. ISO yazıyorum yani. Şuradan indirebilirsiniz. Ben şöyle indirdim. Şunu seçtim. Windows 11 yükleme medyası oluşturma aracında kullanarak indirebilirsiniz. Ama bunun için bir USB gerekebilir. Araç üzerinden indirecek. USB'ye yazdırmanızı isteyecek. Ama ben onu kullanmayacağım. Bunda da yapabilirsiniz. Önemli değil. Ben şunda indirmiştim. Şunu seçtim. İndir dedim. En garanti yöntem bu. Bunu da yapabilirsiniz. Şuradan Türkçe seçiyorum. Zaten 64 bit sürüm var sadece. Şuradan 64 bit indir diyoruz. Zaten indirdiğim için iptal ediyorum. Aynı dosya inecek. Yaklaşık 4.86 GB. Şimdi bu dosyayı indirdiğinizi varsayıyorum. Bu dosyayı klasöre çıkartın öncelikle. Sonra klasöre çıkarttığınız dosyayı çalıştıracağız. Hata alacağız. TPM 2.0 hatası ve Secure Boot hatası verecek. Ama biz bunu bypass edeceğiz. Normalde benim bilgisayarım TPM 2.0 özelliğini ve güvenli boot seçeneğini destekliyor ama şu an BIOS'ta onları devre dışı bıraktım. Desteklemeyen arkadaşlar için bu şekilde direkt göstereceğim. Yani Windows 11'e yükselteceğim. Bu videoyu aynı şekilde Windows 7 ve Windows 8 için de deneyeceğim. Windows 7'de veya Windows 8'de oluyor mu emin değilim. Onun da videosunu yaparım. Ama olması lazım. Aynı yöntem, aynı şekilde kullanacağım. Neyse çok uzatmayalım. Şuradan setup dosyasını çalıştırmak istiyorum. Sonraki diyorum. Bekliyoruz. Her zamanki gibi güncelleştirmeyi denetliyor. Tekrar açacak. Şunu da söyleyeyim. Windows 11'i kullanmanız için orijinal bir lisans anahtarınıza sahip olmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi hata verdi.
TPM 2.0 çipini desteklemelidir ve güvenli ön yükleme yani Secure Boot özelliğini destekleyecek. Bu ikisini BIOS'ta kapattığım için normalde benim bilgisayarım destekliyor ama desteklemeyen cihazlar için yükseltme yapacağımız için bu şekilde göstereceğim. Buradan çıkıyorum. Şurada bir yeni metin dosyası oluşturdum. Bakın şunu da söylüyorum. Cihazınız çok eski ise Windows 11 yüklemeyin arkadaşlar. Bilgisayarınız kasabilir. Geç açılır, donar. Bir şeyi 2 saatte açarsınız tarayıcıyı falan. O yüzden çok eski değilse cihazınız Windows 11 TPM ve Secure Boot özelliğini desteklemese bile Windows 11'e yükseltebilirsiniz. En azından şu Windows 11 sistem gereksinimlerini cihazınız desteklesin. Yani en azından bir 4 GB RAM'iniz ve 64 GB alanınız da olsun. Yani şu 64 bit işlemciyi destekleyecek bir işlemciniz olsun ve en az 1 GHz olsun işlemciniz. Normalde TPM ve Secure Boot istiyor ama biz bunu da es geçeceğiz, bypass edeceğiz. Grafik kartı çok önemli değil. Burada bypass linkini gösterdim. GitHub üzerinden bir yöntem buldum. Bunu göstereceğiz. Hemen bypass linkini de size göstermek istiyorum. Şuradan GitHub üzerinden gördüğünüz gibi şurada bir oku beni dosyası var. Gördüğüm kadarıyla tüm Windows 11 sürümlerini destekliyor bu herhalde. Şurada tüm sürümler yazıyor. Şimdi şurada 4 tane yöntem söylemiş. Auto upgrade falan, bunlara çok girmeyeceğim. Bunlar biraz karışık. Benim gösterdiğim şekilde yapın arkadaşlar. Çok girmeyin buralara, yani şunlara. Auto upgrade, auto ISO falan. Neyse biz dosyayı indirelim. Zip olarak indireceğiz. Şöyle açayım. Bunu da klasöre çıkartayım. Sitenin linkini açıklama kısmına vereceğim. Şimdi buradan bu çok önemli değil zaten. Şimdi bunu çalıştırmayacağım. Şuradan yapmanızı isteyeceğim. Skip TPM check on dynamic update diyor. Bunu açalım. Diyor ki install et diyor. Run again to remove. Acaba oldu mu? Bakalım. Olmazsa tekrar yapacağız. Acaba hemen kapatmam mı lazımdı? Bir tuşa mı basmam lazımdı? Neyse. Bakıyoruz şimdi. Eğer hata vermese bil ki olacak. Videoyu olabildiğince kısa yapacağım bu arada. Niye Windows Server yükle dedi bu? Evet. Oraya takılmayın arkadaşlar. Windows Server yükle dediğine bakmayın. Windows 11 yükleyecek bu. Windows 10 üzerinden yükselteceğiz.
Bakalım ne olacak. Buraya takılmayın, tekrar söylüyorum. Kabul et diyorum. Şimdi burası sizin tercihinize kalmış. Her seferinde burayı söylüyorum. Saklamak istediklerinizde hiçbir şeyi seçerseniz her şeyiniz silinir. Yalnızca kişisel dosyaları koru derseniz ayarlar silinebilir, uygulamalar falan silinebilir. O yüzden en garanti olsun diye en üsttekini seçiyorum. Yani hiçbir şeyin silinmemesini istiyorsanız en üsttekini seçin. Sonraki diyorum. Gördüğünüz gibi TPM hatası vermedi henüz. Bakalım biraz sonra verecek mi? Eğer vermezse bu işlem işe yaramış demektir. İlla şu güncelleştirmeyi denetleyecek var ya, sinir ediyor ama ne yapalım, buna yapacak bir şey yok. Hadi bakalım, inşallah TPM hatası vermezsin. Eğer beğenmezseniz geri Windows 10'a da geri dönebilirsiniz. Birkaç gün içinde, 10 gün geçmeden dönün mutlaka, 10 gün geçerse öyle kalır. Orijinal bir Windows lisansına da sahip olun. Ücretsiz bir yükseltme, bunu her seferinde söylemeyeceğim, zaten ücretsiz olduğu belli. Bu arada yükleme dosyalarını şuraya kuruyor. O yüzden bekletiyor sanırım. Şu bilgisayarım C. Gördüğünüz gibi ESD, Windows BT, Windows VS gibi klasörler oluşuyor. Buraya kuruyor. O yüzden biraz bekletecek. Sonra oraya kurduktan sonra yüklemeye başlayacak sanırım. Yani mantık her seferinde aynı oluyor. Evet, gördüğünüz gibi Windows 11 yüklemeye hazır. TPM hatasını vermedi. O kişisel dosyaları ve verileri sakla kısmından önce sanırım veriyordu. O kısımda hiç vermedi. Gördüğünüz gibi bypass ettik. Hiçbir şekilde sorun yok. Şimdi buradan saklanacakları değiştir derseniz geri aynı adımları tekrar uygulayacak. O yüzden biz onu zaten seçtik. Her şeyi koru olarak seçtik. Windows 11 yüklememiz hazır. Bu ne diyormuş? Cihaz özelliklerini denetleyin diyor. Windows 11'in sistem gereksinimleri falan. Yükle diyorum ve yüklememiz başlıyor.
Gördüğünüz gibi rahatça Windows 11'e yükselttik. Sorun çıkmadan. Masaüstümüz aynı bıraktığımız gibi duruyor. Gördüğünüz gibi dosyalarımız, ayarlarımız hiçbir şey silinmedi. Aynı gözüküyor. Hatta şuradaki indirdiğim bypass dosyası da duruyor. Hemen Windows 11 sürümünü kontrol etmek istiyorum. Başlat ya da Windows R'ye basıyorum direkt. Windows S de yapabilirdik. Oradan arama kısmından WinVer yazıyoruz. Görüldüğü gibi. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi Windows 11 güncel sürüme sürüm 22H2'ye yükselttik. Sorunsuz bir şekilde. Dosyalarımız da her şekilde duruyor. Hiçbir şey silinmedi. Gönül rahatlığıyla yükseltebilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Hemen alışa geldik. Yapmak istiyorum. Başlat menüsünü bildiğimiz gibi Windows 11'de ortada. Ben onu sola çekeceğim. Neredeydi o? Tekrar açayım. Haydi. Uzun zamandır Windows 11 kullanmayınca. Evet, şuydu. Bunu sola çekelim. Gördüğünüz gibi. Bu arada şununla karışıyor ya, neyse hava durumu. İsterseniz kişiselleştirebilirsiniz. Çok girmeyeceğim o ayrıntılara. Şimdi aynı zamanda Windows 11 lisansımızı da kontrol etmek istiyorum. Bunun için ayarlar neredeydi? Etkinleştirme, evet. Gördüğünüz gibi Windows 11 Pro sürümüne yükselttik. Çünkü Windows 10 Pro idi. Buradan da bakabiliriz aynı şekilde. Lisansta bir sorun yok. Hakkında kısmında da yazar. Neredeydi o? Sistem bilgisi, evet. Burada yazar. Gördüğünüz gibi lisansımızı da buradan değiştirebiliyoruz. Mutlaka Windows 10'da yükseltirken orijinal bir lisansınız olsun. Bunu tekrar söylüyorum ve güncelleştirmeler de alın. Sorun çıkmaması için Windows 11'e yükselttiğinizde. Eğer isterseniz, sevmezseniz şöyle geri dönebilirsiniz. Sistem kısmına geldim. Ayarlar, sistem, kurtarma. Gördüğünüz gibi geri dön diyor. Windows 10'a geri dönmeyi deneyin. Ben geri dön diyorum.
Buradan neden geri dönüyorsunuz diye sordu. İşte neden döndünüz? Buradan da geri dönebilirsiniz. Diğer nedenler diyeyim, bakalım ne olacak. Hayır, teşekkürler. Gördüğünüz gibi buradan geri dönebiliriz. Daha da ileriye gitmeyeceğim çünkü Windows 10'a döner. İptal diyorum. Beğenmezseniz 10 gün içinde dönmeniz gerekiyor. Bunu da söyleyeyim. Mutlaka 10 günü geçirmeyin. Eğer 10 günü geçerse Windows 11'de kalırsınız. Böyle bir şey de var. Birçoğunuz biliyordur da bilmeyen arkadaşlarınız için Windows 11'e yükselttikten sonra genelde şöyle bir şey oluyor. Gördüğünüz gibi eski yükseltme dosyaları yani Windows 10 dosyaları burada duruyor. Bu şey de olabilir. Windows 7 veya Windows 8'den Windows 10'a yükseltme veya Windows 11'e yükseltme veya Windows 10 veya Windows 11 üzerinden Windows sürümlerini yükseltmede de aynı şekilde bu Windows Old dosyası oluyor. Bu dosya yedek, yani geri Windows 10'a yani bir önceki sürüme dönmeniz için oluşturulmuş bir klasör. Yaklaşık ne kadar yer kaplıyor? Herhalde bir 10-15 GB falan tutar tahminimce. Şurada da ESD ve Windows VS dosyası kalmamış gerçi. ESD dosyasında ne varmış bakalım. Yok. Demek ki silmiş. Her neyse, eğer Windows Old dosyasını silmek isterseniz bakalım 20 GB'mış. Windows Old dosyasını disk temizleme yaparak silebilirsiniz ama Windows Old dosyasını silerseniz bir önceki Windows sürümüne dönemezsiniz. Bunu yapmak için Windows S'ye basıyorum. Windows R'ye bastığımda neydi? Disk temizlemenin kısa yolu şu an hatırlayamadığım için buradan yaptım. Şuraya disk temizleme yapıyorum. Yönetici olarak çalıştırayım, ne olur ne olmaz. Evet, C'dekini temizleyeceğiz. Aslında buradan bakmasak da olurdu boyutuna. Şurada nasıl olsa gösterecek. Gördüğünüz gibi önceki Windows yüklemesi diyor. Bunu bilen arkadaşlarınız illaki vardır da bilmeyenler için gösteriyorum. Eğer silmek isteyenler varsa buradan silebilir diye. Ama dediğim gibi silerseniz bir önceki Windows sürümüne geçemezsiniz. Bunu da söyleyerek videoyu yavaş yavaş bitirmek istiyorum. Evet, bu yüklendi. Gördüğünüz gibi buradan silebilirsiniz. Yalnız burada 12 GB diyor. Orada daha fazla gösteriyor. Neyse, gösterdiğim iyi oldu. Oradan boyutuna baktım yani. Buradan silebilirsiniz. Ama dediğim gibi geri o eski Windows sürümüne geçemezsiniz. Son olarak şunu da göstermek istiyorum. Eğer yükseltme yaptıktan sonra sorun yaşamamak için güncellemeleri de denetleyin arkadaşlar. Ayarlar kısmından buradan güncelleştirmeler neredeydi ya? Ha, şu Windows Update. Buradan denetleyin arkadaşlar. Son güncelleştirmeleri de yükleyin. Ama güncelleştirmeleri yüklemeden önce şunu mutlaka yapın. TPM bypass olayını kaldırın yani, onu demek istiyorum. İndirilenler Şu gene bu şekilde. İlk yaptığımız dosyayı tekrar açıyoruz. Ben onu kaldırdığım için size tekrar göstermek istiyorum. Şu an kurulu gözüküyor şu an açtığım için. Normalde kaldırılmıştı. Bakın şunu yapın, size şöyle gözükecek. Tekrar açtığınızda Windows 11'e yükselttikten sonra ben bu kısmı video kaydı almadığım için yüklü gözüküyor. Bakın şöyle olması lazım. Tekrar açtığınızda şu hale gelmesi lazım. Removed oluyorsa sorun yoktur. Yani bunu da kaldırın, ne olur ne olmaz. Windows Update ile alakalı sorun yaşamak istemiyorsanız. Bu da böyleydi arkadaşlar. Videoyu da bitirmek istiyorum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olun. Videoyu beğenin. Arkadaşlarınıza gönderin, paylaşın. Daha çok beğeni, daha çok içerik. Ben desteklerinizi bekliyorum. İçerikler bu ara çok nadir geliyor, farkındayım ama bundan sonra sık sık gelmeye devam edecek. İnşallah desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.